Şimdi teknik direktör olayı Fenerbahçe'de.
Evet.
İsmail Kartal yarın geliyor. Şimdi Ali Koç'u çok eleştiriyoruz. Fakat şöyle bir hafızamı yok diyorum. Geriye dönüp bakıyorum. Ali Koç taraftar ne istediyse yaptı. 5 yılda geldiğinden beri Ersun Yanal asla bu kapıdan giremez demişti Ali Koç.
Evet.
Ersun Yanal'ı getirdi taraftar istediği için.
Aykut Kocaman da tribün istemedi gibi oldu ve yani
Evet, tribün istemediği için gönder. Sıkıntı ne? Şimdi bu mesela bence şu görüntü de İsmail Kartal'ın dönüşü de aslında biraz da taraftar beklentisi dönüşü.
tabii taraftar geçtiğimiz yıl İsmail Kartal'la beraber iyi sonuç alan bir Fenerbahçe'yi görünce bu senede başarılı olacağına inandığı isim İsmail Kartal olduğu için oraya bir yoğunlaşma oldu.
Evet.
İsmail Hoca ile beraber taraftarın beklentisini karşılamak anlamında da Ali Koç yürümek istiyor. Tabii şöyle bir şey var. 2022 yılı Nisan ayı Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı Serdar Dursun ve Zayt'ın golleri 2-0 yendiği günler anlaşıldı ki Jesus Fenerbahçe'ye geliyor. Ki Fenerbahçe'nin de bir yandan da 7-8 maçı var. İsmail Hoca ile yürüyor. Takım 5'ten almış, 2'ye çıkarmış. Biraz daha hafta olsa belki Trabzon'u yakalayacak. Ama ikincilik yolunda büyük bir mesafe kat etmiş. Ama hala net değil. O günlerde Jesus fotoğrafı çıkıyor. 22-23'te Jesus gelecek. Böyle bir dönemde her şeye rağmen İsmail Hoca devam etti mücadelesine ve takımı da ikinciliğe götürdü. Oradan da bir Şampiyonlar Ligi ön eleme oynaması için de Jesus'a takımı bıraktı. Hatta dedi ki ayrılırken de 3-4 takviye yapılırsa bu takım şampiyonun en büyük adayı olur dedi. Fenerbahçe devre arası transferiyle birlikte Jesus döneminde 13 transfer yaptı ama sonuç yine lig ikinciliği oldu. İşte yıllık ekip staffıyla beraber 9 milyon avro yıllık masrafı var. Onu da söyleyelim Jesus ve ekibinin. Artı 13 futbolcuya ödenen bonservisler ve maliyetler var. İsmail Kartal'la beraber yol yürüyenler şampiyonun en büyük adayı olacağını söylemiştim.
Erhan.
O sırada hashtagler açıldı. Erhan Seven, ey TRT Spor, Erhan Seven aracılığıyla Fenerbahçe şampiyonluğunu engellemeye çalışıyorsun. İsmail Kartal da kim diyenler oldu. Şimdi İsmail Hoca sarılıyor. İsmail Hoca bugün kurbanını kesti. Saçını kestirdi. İhramından çıktı. Hacı vazifesini de yerine getirdi. Hacı da oldu. İnşallah yarın da gelecek. Hacı İsmail Kartal da inşallah Fenerbahçe'ye de katkı yapacak. Şampiyonluk yarışında da ben yürüyüşünde de İsmail Hoca'nın büyük katkı yapacağına inanıyorum.
Hayırlı olsun.
Değerli izleyiciler, nihayet Fenerbahçe, Teknik Direktör İsmail Kartal'ı resmen duyurdu. Konuyla ilgili Sarı Lacivertli kulüpten açıklama geldi. Böylece Kanarya'da 3. İsmail Kartal dönemi resmen başladı. 62 yaşındaki teknik adamla bir yıllık anlaşma sağladı. İşte Fenerbahçe'nin resmi açıklaması. Fenerbahçe'mize hem futbolcu, hem de teknik direktör olarak hizmet eden ve en zor dönemlerde, camiamızın bir neferi olarak hiçbir sorumluluktan kaçınmayan, İsmail Kartal hocamız ile 2023-2024 sezonu için, bir yıllık anlaşmaya varılmıştır. İsmail Kartal, Fenerbahçe kariyerini, bu sezon yarışacağımız tüm kulvarlarda, kupalar kazanarak taçlandırmak için, yeniden Çubuklu'nun başına geçiyor. Yuvana hoş geldin, Fenerbahçe'nin neferi, denilerek duyuruldu. Teknik adam İsmail Kartal'ın kariyerine şöyle bir bakalım. Sarı Lacivertliler, Kartal yönetiminde 2014-2015 sezonunu, tek kupayla tamamladı. Fenerbahçe, İsmail Kartal yönetimindeki iki dönemde, tüm kulvarlarda çıktığı 67 resmi maçta, 42 galibiyet, 15 beraberlik ve 10 yenilgi yaşadı.
Bu karşılaşmalarda, 130 gol atan İsmail Hoca'nın ekibi, kalesinde ise 62 gol gördü. 2014-2015 sezonunda, şampiyon Galatasaray'ın 3 puan gerisinde ikinci sırada tamamlayan Kanarya, cezası nedeniyle Avrupa Kupalarına katılamamıştı. Türkiye Kupası'nda ise, yarı finalde Bursaspor'a elenmişti. 25 Ağustos 2014'te oynanan Süper Kupa maçında, ezeli rakibi Galatasaray'a, penaltılarda üstünlük kurarak şampiyonluğa ulaşmıştı. Kartal yönetiminde takım, ligde 6 hafta zirvede kaldığı 2014-2015 sezonunda, iç sahada en başarılı takım olurken, deplasman puan cetvelinde ise 3. sırada yer almıştı. Sarı lacivertliler, teknik adam İsmail Kartal'ın, yarım sezon çalıştığı 2021-2022 sezonunu da ikinci sırada tamamladı. İsmail Kartal, 1983-1993 yıllarında, 10 yıl sarı lacivertli formayı giydi. İsmail Hoca, futbolculuk kariyerini sonlandırmasının ardından, 1998-1999 sezonunda, Alman teknik direktör Joachim Löw'ün yardımcısı olarak görev yaptı. Sarı lacivertli takımda, 2010-2013 yıllarında Aykut Kocaman'ın, 2013-2014'te de, Ersun Yanal'ın yardımcılığını üstlendi. Kartal, 4 sezonluk bu süreçte, 2 lig şampiyonluğu yaşadı. 2014-2015 sezonunda ise, Sarı lacivertli takımın başına geçti. Deneyimli teknik adam, ikinci tamamlanan 2014-2015 sezonunun son haftasında oynanan Kasımpaşa karşılaşmasının ardından, görevinden ayrıldığını açıklamıştı. Sarı lacivertlilerin yeni hocası İsmail Kartal, Fenerbahçe'den sonra kariyerini, Konyaspor, Rizespor, Ankaragücü, Gaziantepspor ve Eskişehirspor'da sürdürdü. Geçtiğimiz sezonu Türkiye Kupası ile kapatan Fenerbahçe'de, şampiyonluk hedefi ile yeni sezon startı verildi. Kanarya'da, finansal fair play'in sona ermesinin ardından, transfer döneminin oldukça hareketli geçmesi bekleniyor. Başkan Ali Koç ve yönetimini, bu noktada bekleyen tek tehlike ise, süper yetenek Arda Güler'in ayrılma ihtimali. Yönetimden ilk olarak, Ryan Kent ve Edin Dzeko hamlesi gelmişti. Fenerbahçe, Süper Kupa'da Galatasaray ile karşı karşıya gelecek. Yönetim bu maçı kazanarak, yeni sezona da kupayla başlamak ve motivasyon yakalamak istiyor. Transfer sezonunun başlamasıyla birlikte hareketli saatler yaşayan Sarı Lacivertliler, gözünü dünya yıldızlarına dikti. Kanarya'nın yeni transferleri ise büyük ses getirecek. İlk sırada, 34 yaşındaki Hırvat kanat oyuncusu Ivan Perisic var. Yıldız futbolcuyu transfer etmek için menajeriyle görüşmelere başlayan yönetim, tecrübeli isimle de anlaşarak, taraftarına yeni bir bayram hediyesi vermek istiyor. Fenerbahçe hedef, yeni sezon için kaliteli ve tecrübeli isimleri kadrosuna katarak, önümüzdeki sezon sonunda şampiyonluk ipini göğüsleyerek, mutlu sona ulaşmak. 2022 yılında İtalyan ekibi Inter'den, İngiliz ekibi Tottenham'a bedelsiz olarak transfer olan Perisic, 44 maçta forma giyerken, 1 gol ve 12 asiste imza attı. Dortmund, Wolfsburg ve Bayern Münih gibi dev takımların formasını da giyen Ivan Perisic, 127 karşılaşmada da Hırvatistan milli takım formasını giydi.
Hırvat Yıldız 33 kez de fileleri havalandırdı. Güncel piyasa değeri 7 milyon euro olan oyuncu kariyerinde, 594 maça çıkarken, 140 gol ve 120 asist başarısı gösterdi. Fenerbahçe'nin bir diğer hedefi, merkeze Sanchez'i getirmek. Başkan Ali Koç, yakın arkadaşı olan Paris Saint-Germain başkanından, Sanchez konusunda kolaylık istediği öğrenildi. Sanchez'in de düzenli forma giymek için, bu transfere sıcak baktığı belirtildi. PSG ile 30 Haziran 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan Sanchez'in, Kanarya'nın dışında da talipleri var. 25 yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri 15 milyon euro. Geçen sezon Lille formasıyla 23 maçta görev alan oyuncu, 2 gol kaydetti. Dünyaca ünlü oyuncuları kadroya katan Sarı Lacivertliler, ayağını gazdan çekmiyor. Üst düzey bir hücum hattı oluşturmayı amaçlayan yönetim, Crystal Palace ile sözleşmesi sona eren Wilfried Zaha'nın peşine düştü. Yıldız golcünün transfer konusunda, tüm şartlar seferber edilmiş durumda. Suudi Arabistan ekibi Al Nassr, Zaha'ya yıllık 16,5 milyon euroluk bir maaş önerdi, ancak fildişili oyuncu, Suudi Ligi'nde oynamak istemediği için bu teklifi geri çevirdi. Avrupa'da kalma isteğini, menajerine açıkça ileten Zaha, öncelikle Şampiyonlar Ligi'nde oynayan ve burada iddialı bir takım istedi. Fildişili Yıldız'a, Lazio teklif yaptı, ancak İtalyanların yaptığı maaş teklifi düşük kaldı. Yaz başında 6,5 milyon euro net maaş, 10 milyon euro imza parası ve 3 yıllık sözleşme isteyen Zaha, bu rakama yaklaşan herhangi bir teklif olmaması üzerine, rakamları aşağı çekti. Fenerbahçe yönetimi, daha önce İstanbul'a getirdiği menajerine yeni bir teklif sundu. Yönetim, Wilfried Zaha'nın 3 yıllık sözleşme teklifini kabul ederken, maaş ve imza parası dahil, toplam 15 milyon euroluk bir paket ile birlikte, çeşitli başarı bonusları ekledi. Zaha cephesi, bu teklife henüz net bir yanıt vermese de, fil dişili oyuncuya yapılan en yüksek teklif de, bu oldu. Zaha, Avrupa kulüplerinden bir müddet daha teklif bekleyecek. Gündeminde Suudi Arabistan'a gitmek olmayan oyuncu için, Fenerbahçe'nin şu anda en kuvvetli aday olduğu öğrenildi.